Anne, telefonum orada mı kalmış?
Burada kızım burada. Dur getiriyorum.
Heh, sağ ol. Hadi ben çıkıyorum anne.
Pınar.
Heh. Ne oldu anne, acelem var söyle.
Caner'i diyorum. Akşam yemeğine mi davet etsek ya?
Anne nereden çıktı şimdi bu?
Ya gelsin işte. Biz de tanışalım, o da ailemizle tanışsın. Ha?
Üf, gerek yok anne ya. Zamanım şimdi.
Kızım ya, alt tarafı bir akşam yemeği. Ne olacak ha? Bak, hem kaç gündür yüzün gülüyor, mutlusun, keyfin yerinde ha? Bunları görmüyor muyum sanıyorsun? Buna sebep olan insanı getir tanışalım diyorum. Kötü bir şey demiyorum ki.
Tamam anne. Tamam. Konuşurum Caner'le bugün.
Ama bak, zorluyormuşum gibi olmasın. Sen de istiyorsan yani.
Bakacağız anneciğim. Hadi kaçtım ben. Bay bay.
Hadi kızım, hadi. Bay bay, bay bay.
Pınar, ne haber?
Aa, iyi. Bitmedi mi senin işin?
Bitti aslında da belki seni görürüm diye oyalandım biraz. Belki mesaim bitince çay, kahve... Ne dersin?
Olabilir. Ama benim daha iyi bir fikrim var.
Evet.
Bu hafta sonu akşam yemeğinde bize katılmak ister misin?
Size. Ailenle mi?
Evet.
Vay be. Böyle çok ani oldu. Beklemiyordum yani. Rıza babanın sofrası sonuçta.
Yani büyütecek bir şey yok canım. Annem, babam, çocuklar hep beraber yemek yeriz, olmaz mı?
Sen öyle istiyorsan memnun olurum.
Yani çekinirim falan diyorsan orası ayrı tabii.
Yok canım. Niye çekineyim? Sonuçta dünya tatlısı bir ailem var. Hafta sonu mu?
Evet, yani sana da uyarsa tabii.
Anlaştık o zaman.
İyi, görüşürüz.
Pınar, geldi çocuk.
Tamam, geliyoruz. Hadi çocuklar.
Hadi.
Hadi uslu uslu karşılayalım misafirimizi, tamam mı?
Sen biliyor musun misafiri? Tamam.
Hadi.
Hadi çocuklar, hadi.
Hadi anne açsana.
Olmaz, sen aç.
Anne. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk Ayla Hanım. Bunları size vereyim.
Çiçekçinin dediğine göre şu ara lale zamanıymış. Ben de onun yalancısıyım.
Ne zahmet ettin, çok güzeller.
Selam çocuklar. Ben Caner.
Onlar biraz çekingendir Caner abisi. En iyisi ben sizi tanıştırayım. Büyük abimiz Efe, kızımız Zeyno.
Hı.
Bu da Caner abiniz.
Memnun oldum çocuklar.
Utandılar herhalde.
Gel canım, gel.
Evet. Çocukların kusuruna bakma. Şu an seni inceliyorlar. Belki sana not veriyorlar, bilinmez.
Öyle mi? Sınıfta kalmayız inşallah.
Hadi hoş geldin evlat.
Hoş bulduk efendim. Davet için tekrar teşekkür ederim.
Bana değil, hanımlara teşekkür et. Hadi gel, sofraya sonra geçeriz. İki laf edelim bakalım.
Tabii.
Verin alayım. Al canım. İyi bari, şık giyinmiş. Edep adap biliyor demek ki, aferin.
Anne başladın gelir gelmez övmeye. Biraz sakin ol, ne bu heyecan ya?
Anne.
Hı.
Ya bu adam nereden çıktı?
Aa. Bir arkadaşımız dedi ki Efe'cim, anlattık ya yemeğe davet ettik diye.
Evinde yemek yok mu? Niye bize geldi?
Şşt oğlum, öyle denir mi? Çok ayıp.
Efe'cim, bak sakın sofrada böyle şeyler söyleme, beni çok üzersin.
Anneyi üzmek istemezsin değil mi? Ha?
Hadi.
Canım oğlum, hadi gel.
Elinize sağlık. Her şey çok güzel.
Afiyet olsun. Çoğunu Pınar yaptı.
Yardımlaştık diyelim.
Gelmekle iyi yaptın.
Hı hı.
Bu evde uzun zamandır böyle bir misafir sofrası kurulmamıştı. İyi oldu sayende.
Ben de çok memnun oldum burada olmaktan. Özellikle anılarınızı dinlemek çok keyifli.
Oho, <laughs> daha binde birini bile dinlemedin. Rıza'da ne hikayeler var.
İyi bir dinleyici bulunca anlatmak hoşuma gidiyor. Biraz da sen anlat bakalım. Ticaretle uğraşıyormuşsun öyle mi?
Doğrudur efendim. Sizinki gibi heyecanlı bir iş değil. Pek anlatacak bir şeyim yok. Fabrika ve şantiyelere emtia satıyoruz, o kadar.
Ama duyduğum kadarıyla anlatmaya değer başka işler de yapıyormuşsun. Neydi şu köy okulları meselesi Pınar?
Caner, köy okullarına yardım toplayan bir derneğin başkanı.
Bravo, bravo. Aferin.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
O kadar alçak gönüllü olma. Yaptığın işleri biraz araştırdım. Öğrendiklerim de çok hoşuma gitti. Tanımadığın çocuklar için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bu öyle basit bir şey değil yani. Aferin sana, aferin. Ha, emin ol bak bu lafı herkese söylemem.
Eksik olmayın. Benim çocuğum yok. Kardeşim şehit olduktan sonra yeğenimle ilgilenmeye başladım. Yeğenim büyüdü artık.
Ama anladım ki ilgiye muhtaç çok çocuk varmış.
Çocuklarla aran iyi yani. Ne güzel.
Bilmem. Öyle galiba. Ha, bu arada çocuk demişken ufaklıklara da bir şeyler getirmiştim.
Aa, ne zahmet ettin.
Hadi yine iyisiniz çocuklar.
Efe'cim. Efe'cim bu senin. Zeynocuğum bu da senin.
Teşekkür ederim.
Efe'cim, ne diyorduk? Hı?
Teşekkür ederim.
Hı.
Ne demek?
Bakalım ne almış.
Her şey için çok teşekkürler.
Ne demek evlat? Bir gün şu dernek işlerini konuşalım. Belki bizim de yapabileceğimiz bir şeyler olur ha?
Çok memnun olurum. Ayla Hanım, Allah'a ısmarladık.
Hadi bakalım.
Yine bekleriz Caner'cim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle, güle.
Güle güle. Rıza, ne diyorsun?
İyi çocukmuş.
Aa, Efe'cim sen uyumadın mı? Neyin var bir tane?
Yok bir şey.
Hadi hadi, var bir şey. Anlat bana, ne oldu?
Ben o adamı hiç sevmedim.
Caner'i mi?
<laughs>
Ama o iyi bir insan, iyi bir arkadaş. Hem o seni çok sevdi. Hı? Bence biraz muhabbet etseniz sen de onu seversin. Hem bak gelirken hediye bile almış size.
Sevmedim işte ya, sevmeyeceğim, tamam mı?
Tamam oğlum, kızma. Ne yapıyorsun ya?
Ben babamı seviyorum, bir tek babamı, o kadar.
Pınar, iyi misin?
İyiyim.
Yok yok, bir şey var sende. Söyle canım.
Caner, derse geç kalıyorum. Görüşürüz.